Ve veliden ya Allah'a da hizmetinle kader <laughs> ver ya Rabbim. Başkanımıza da yöneticilerine güç, kuvvet ver ya Rabbi. Teşekkür ediyoruz. Ve hizmet iş sendikası Bursa Şube Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Hasan Hüseyin Erdoğan Şirketimiz Osman Gazi Personel AŞ burada Nazlı Hanım'a ediyoruz. alanlarda kalsınlar sayın başkanımız. Bugün burada Hizmet İş Sendikamız ile Osman Gazi Belediyesi ve Personel AŞ şirketi arasında 2020-2022 yıllarını kapsayacak toplu iş sözleşmesi imzalanacaktır. Bu toplu iş sözleşmesiyle belediye başkanımız Mustafa Dündar sayesinde işçi ve emekçi kazanmıştır. Bugün belediye başkanımız sayesinde Bugün belediye başkanımız sayesinde alın teri ve akıl teri kazanmıştır. Bugün Mustafa Dündar sayesinde Osman Gazi belediye işçisi enflasyon karşısında ezdirilmeyecektir. İşçilerimizin geleceği teminat altına alınmıştır. Bugün burada emek ve alın terimize sahip çıkan, bizlere bu sevinci yaşatan, benim işçimin yüzü gülerse Osman Gazi halkının yüzü güler. Benim işçim huzurlu ve mutlu olursa Osman Gazi huzurlu ve mutlu olur diyen ve birazdan sizlere müjde verecek olan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'a şahsım, yönetimim ve tüm üyelerim adında huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız üzerine düşeni yaptı. Artık sıra bizde. Aidiyet duygusu ile işimizi en iyi şekilde hep birlikte yapmaya söz veriyor muyuz? Tarih şehri, evliyalar şehri. Ana oğlunu işe göndermiş. Akşam eve döndüğünde demiş ki oğul ayakkabını kapının eşiğini vur ki içeri toz girmesin. Bursa vakıf şehridir. Ola ki bir toz girerse evimize biz onun hesabını veremeyiz. İşte siz bu düşünceyle bu zihniyetle çalışan arkadaşlarımız size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Tüm dünya tarihte görülmemiş bir süreci yaşıyor. Ve bu süreçte eş kardeşinden, eşinden, çocuğundan ayrı uzaklaştı. Herkes birbirine mesafe koydu. Herkes kabuğuna çekildi. Aman bana da hastalık gelmesin diye. Ama 13 Mart itibariyle sizden Osman Gazi çalışanı hiç böyle bir endişeye kapılmadan hizmetini aralıksız sürdürdü sürdürmeye devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. İşte bu hizmette kaytarmamanın ananın oğlunu vermiş olduğu nasihatin bir sonucu. İşte burada biz Osman Gazi'de hizmet üretiyorsak büyük bir sorumluluk ama büyük bir onur ve bunun sonunda da büyük bir ezil var. Osman Gazi örnek alınan bir belediye. Takip ediyoruz tüm Türkiye takip ediyor burayı da. O yüzden işte burayı örnek alsınlar. Sizlere örnek alsınlar. Vatandaşa hizmet nasıl yapılır? Örnek alsınlar. Gönül belediyeciliği nasıl yapılır? Gelsinler, Osman Gazi'ye baksınlar. Evet. Osman Gazi büyüyecek. Osman Gazi tarihi değerine sahip çıkacak. Osman Gazi modern şehri inşa edecek. Osman Gazi geleceğe koşacak. Gençliğiyle, kadınıyla, erkeğiyle. Osman Gazi bir hedef belirlemiş. İşte bu hedef Bursa'nın hedefi. O yüzden bizi takip ediyorlar. Takip etsinler. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Ve bugün Türkiye'de sadece Bursa'da değil yapılan toplu sözleşmelerde en iyi imzayı Osman Gazi Belediyesi atıyor. Hayırlı olsun. Osman Gazi Belediye çalışanları yüzde yirmi beşten yüzde kırk kadar varan oranlarda bir iyileştirme gerçekleştirildi. Yani enflasyona sizler ezdirilmedi, ezdirilmeyecek. En düşük en düşük ücretimiz 3835 Türk lirası oldu. Yani 1257 lira zam yapılmış oldu. Türkiye'de başka var mı? Yok. Bereketli olsun. Allah hayırlı etsin. Allah sağlık içerisinde güle güne, güne harcamayı nasip etsin. Biz biz göreve geldiğimiz günden itibaren parayı çarçur etmedik. Tasarruf ettik. İşimizi yaptık. Küçük büyük demedik. Ama nerede bir iş var nerede bir talep var ona odaklandık. Onu çözdük en uzak mahalledeki vatandaşımın kapısının öndeki çukura baktık. O çukuru doldurduk. Ama Bursa'nın merkezinde Osman Gazi Meydanı ile büyük bir çukur açtık. 24 metre yerin dibine indik. Şimdi o çukuru modern bir otopark yaparak yine Türkiye örnek oluyoruz. Allah razı olsun sizlerden.